Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fatma ve Hulusi ile tabakta ne var oynayacağız.
Oley!
Tabaklarımız içinde çok farklı şeyler var. Üç deyince kaldıracaksınız, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. <laughs>
Çok hızlı söyledim.
Fatma'ya muz çıktı, Hulusi'ye de ketçap çıktı.
Yaşasın. En çok onu seviyorum.
Onları yemek zorundasınız. Hulusi. <laughs>
<laughs>
Ye Hulusi, birazcık daha ye. Az alıyorsun, çok az alıyorsun.
Kocaman kocaman.
Evet, Fatma'ya güzel bir şey çıktı.
<laughs>
Hulusi'ye biraz daha ye ye ye. Tamam. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. Evet, malzemelerinizi getirdim. Üç deyince açıyorsunuz. Bir, iki, üç. Fatma'ya biber çıktı. Hulusi'ye de havuç çıktı. <laughs> Hayır, yemek zorundasınız. Hulusi, mutlu musun? <laughs> Fatma'ya birazcık daha.
Acı.
Acı mı?
<laughs>
<laughs> Hadi az bir şey daha ye hadi.
Ya.
Heh, tamam. <laughs>
Ay, dilim yandı.
Sırada diğer tabağımıza geçelim. Evet, geldi. Yine üç deyince başlıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Fatma'ya çikolata çıkmış.
<laughs>
<laughs> Hulusi'ye sarımsak. <laughs> Çok ye Hulusi, çok ye. <laughs> Fatma, mutlu musun? Sana çikolata çıktı.
Çok.
Hulusi'ye az bir şey daha ye hadi. Yemek zorundasın. Ay, yala demedin, ye dedim. <laughs> Şunu ye şunu. <laughs> O düştü artık. Acı mı? Sıra diğer tabaklarımıza geçelim. Sıradaki tabağımız geldi. Üç deyince açıyorsunuz. Bir.
Hiç çıkı çıkı baba çok heyecanlı.
Evet.
O zaman yine çok heyecanlı.
Bir. İki. Üç. Fatma'ya soğan çıktı. Hulusi'ye de elma çıktı.
Gözüm yanar ben. Oley. Nereden yiyeceğim?
<laughs> Ye istediğin yerden ye. <laughs>
Dilim yanıyor.
<laughs> Fatma ağzındakini bitir, bitir ağzındakini.
Hı.
<laughs> Hulusi sevdin mi?
Dudağım yandı.
Bitir ağzındakini.
Yeter ya.
Azıcık daha ye hadi.
Şekil oldu.
Sıradaki tabağımıza geçiyoruz. Son tabağımız da geldi.
Nasıl dilim yandı ya.
Üç deyince açıyorsunuz.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Onu
<laughs> Fatma'ya un çıktı. Hulusi'ye de salça çıktı. <laughs>
Limon
Hulusi yemek zorundasın ama.
Yeneyim mi?
Ya hadi Fatma sen de ye. Ye Hulusi birazcık daha ye hadi. <laughs>
Elim gitti.
Beğendiniz mi çıkanları? <laughs> Ama Hulusi çok az yedin, hadi birazcık daha ye hadi. Birazcık daha ye hadi.
Ah, dilim yandı.
Sevmedin mi?
Yemedim. Yemedim dedim.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar bye bye.